Merhaba arkadaşlar, ben Enes Kral Oyuncu kanalından Murat Enes. Bugün sizlerle birlikte modifiyeli Şahin park etme ve drift oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle garaja girelim arkadaşlar. Benim rengim beyaz. E, jantım teker arabada zaten. Rüzgarlığım arkada. Egzozum çok kaba bir egzoz. Şöyle e, camlar beyaz yaptım. Süspansiyonda arabayı full çöktürdüm. Ama isterseniz şöyle arkayı birazcık kalkabiliyor. Full kalktığında zaten şey yapıyor. Şöyle çok yakıştı ama ben full basık seveceğim. Yani kullanacağım. Şöyle kamberler yine full çektim. Şöyle bak, şöyle ön kalktı. Bunu böyle yaparsam arkada kalkıyor. Şöyle. Bunları da full yaptım arkadaşlar. Öndeki çıkartmamız lollipop yalayan bir kardeşimiz var. Ee, öyle arkadaşlar. Hava koymadım ben. Ee, şöyle ön detaya e, zaten görüyorsunuz taçlı bir şey yaptım. Ee, e, önde yaz, ay şöyle bir dakika. Arka detaya da Türk bayrağı koydum arkadaşlar. Ee, kaplama olarak da bu. Yan kaplama olarak da sol tekerin üstünde siyah beyaz çatlaklı bir şey var. Neon far olarak yeşil kullandım. Arkadaşlar buradan şoför seçebiliyoruz. Sonra burada kornalarımız var. Benim kornam e, hemen size göstereyim. Şu. Bunu da aldım. Benim kornam şu anlık bu. Bu benim hoşuma gitti. Şöyle arkadaşlar far. Arkadaşlar burada oyuna çok güzel güncellemeler gelmiş. Ben ön farı yeşil yaptım. Önceden sis far yoktu şu arka öndeki. Şöyle artık gelmiş arkadaşlar. Bence getirmeleri müthiş olmuş. Anten gelmiş arkadaşlar. Benim antenim en sondaki. Tek anten var. Sonra şöyle sağ anten var. Şöyle yine çift ama dik var. Öyle arkadaşlar. Ee, ve tavan gelmiş arkadaşlar. Ben tavanıma şunu koydum. Çeşitli çeşitli şeyler var. Ee, şu da var. Böyle hafif açık gösteriyor. Sonra anten var. Ee, şöyle e, şey köpek balığı süzgeci var. Şöyle yanlarda tutunaç var. Arkadaşlar yani çeşitli çeşitli şeyler gelmiş. Ben e, şunu koydum. Taksi de var. Şöyle far da var. Böyle o korumalık da var. Pencereyi koruyor. E, ama ben bunu uygun gördüm. Yani bu böyle daha iyi, güzel yakıştı. Arkadaşlar iç kafesim de en sondaki. Aldım onu. Ön tamponumuz e, şöyle hemen size göstereyim. İşte bu.
Ee, yan tampon almadım ben. Hatta şimdi alayım şunu şöyle yapayım. Ee, ta, arka tamponu da no, sade o. Ee, plakaya girdim otuz bir A F P e, bin dokuz yüz üç. Çıkartma koymayacağım arkadaşlar. Yani koymadım. Ön detay yani öne yazı koymayacağım. Ee, arka detaya da babam sağ olsun yazdım. Ee, arkadaşlar koltuklar gelmiş. Bu önceden yoktu. Şöyle çeşitli çeşitli koltuklar var. Ben koltuk olarak e, şu bana en güzel gözüktü. Ee, bunun kahverengisi de var. Şu var ama ben bunu çok sevdim. Şöyle var arkadaşlar. Bu var. Ama ben bunu aldım. Her neyse çıkalım şimdi buradan. Ee, arkadaşlar şöyle direksiyon da gelmiş. Ben direksiyonu şu acayip güzel. Ee, Mercedes direksiyonu takmadım. O Ferrari di- direksiyonu galiba. Şuradan da motor sesi arkadaşlar bu. Şöyle bende bu var. Çünkü hor olduğu için. Arkadaşlar bir de önce motor sesi vardı. Arkadaşlar burada da çok güzel şeyler var. Mesela en baştaki egzoz patlatmaya yarıyor. Şu hız sabitleyici, ben onu koymadım. Ee, şu motor hızlandırıyor motoru. Freni güçlendiriyor bu. Bunu bilmiyorum. Bu da bip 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 yapıyor önden arkadan. Ben onları da koymadım. Şimdi egzoz sesini dinleyelim birazcık. Şöyle oyna diyelim. Ee, şöyle gece diyelim, ilk sis farına falan bakarız. Arkadaşlar şimdi ön farı kapattım. Sis farı fayda aydınlatmıyor. Şöyle. Şöyle arabamız şekil. Bir de normal far da yakalım şimdi. Abartı egzozumuz da var şöyle. Bakın şöyle patlattı. Yine patlattı. Şimdi şöyle birazcık drift atacağım. Arkadaşlar daha bu e, drift sahası var arkadaşlar. Ben orada müthiş driftler atıyorum. Birazdan oraya da geçeceğiz. Hop. Ta, her neyse buradan çıkalım. Farları falan gördük. Arabamızı inceledik. Ay kariyere bastım ya. Bir diyelim sonra da çıkarız. Hop, şöyle çıkalım. Ee, drift ben müthiş. O beş dakika olmuş bile. Drift'e giriyoruz arkadaşlar. Şöyle şimdi iyi izleyin. Bakın şimdi. Şöyle yukarıda da puan var. Şöyle. Şimdi arkadaşlar buradan yanlıya yanlıya geçeceğiz. Şöyle sıfır çizeyim. Ben bir durayım. Şöyle e, şöyle şöyle e, drift şeyini kapatayım bakın.
Şey, ee, el freni gelmiş. Şöyle sesini de yapmışlar. Ve şimdi drift vakti. Arkadaşlar birazcık ısınayım. Öyle daha güzel yapmaya başlayacağım. Bir dakika şöyle. Ha şimdi olur. Büyük bir ihtimalle öyle sanıyorum. Yok. Güzel ayarlayamadım. İyi drift yazıyor arkadaşlar üstte. Hop. Ah be, çok çevirdim direksiyonu. Olacak, olacak. Bu sefer ayarladım mı? Hadi ayarlamış olayım. Ayarlamışım. Ah be oğlum. Direksiyon çok mu dönüyor şu an? Normalde aa, mükemmel drifte geldik ve ben gazı bıraktım. Arkadaşlar ben burada çılgın drift yaptım. on bir bine kadar geldim. Şeyde şu üstte point yani puan. O müthiş. Tamam. Tamam. Artık böyle yavaşça çarptıracağım. Aynen biliyordum. İlk arkadaşlar ben bir şurada şu şeylerin ee, söyleyeyim benden beraber. Şu konteynerların e, etrafında bir sıfır çizelim ilk. Allah'ım ya niye böyle yapıyorsa. Sonra gerçek sıfır çizmeye başlayacağız durduğumuz yerde. Şöyle. O mükemmel drifte geldik. Şöyle e, bir çizgi halinde yapmayı deneyeceğim. Oluyor. Aynen müthiş gittik. Bir çıl aynen çılgın driftimiz oldu. Bu çılgın driftten sonrası yok. Ben on bir bine kadar geldim belki olur diye. Ama olmadı. Şimdi hızlanacak çok kötü. Mecbur gazı bırakmak zorunda kalacağım. Hop, bu hızla ah biliyordum çarpacağım. Şöyle. Bir şimdi burada birazcık sıfır çizelim. Şu an abartı egzozda. Ah be, çevirmeyi unuttum. Gördüm çarpacağımı ama çevirmedim.
Tamam. Çok güzel gidiyoruz. Mükemmel drift. Hadi. Aynen. Oo, müthiş egzoz patlatıyor. Arkadaşlar kuzenim de Şahin drift çekti. Ama bu değil. Ee, bunu da çekeceğim dedi videoda. Ee, hop çarptık aynen. Arkadaşlar kuzenimin kanalını açıklama kısmına bırakacağım. Ee, kuzenimin kanalı Ayaz Özmeneroğlu. Ee, bir panda var, yeşilli, siyahlı, beyazlı bir şey. Arkadaşlar ona da onun kanalında da abone olup like atarsanız, oynamasını istediğiniz oyunları yorumlara yazarsanız o da sevinir, ben de sevinirim. Benim kanalıma da aynı şekilde abone olup e, like atarsanız, şöyle buradan çıkalım ve oynamamı istediğiniz oyunları yazarsanız, e, yorumlara yazarsanız ben de oynarım. Şöyle arkadaşlar daha e, geceyi oynadık. Havalimanı da değil de bir şehir atalım. Şöyle. Arkadaşlar radyo falan da var da e, şey e, telif yeriz diye açmıyorum. E, şöyle bir direksiyonda görüyorsunuz zaten. Grafikleri güzel. O araba falan çok güzel gözüküyor. Yani o çok kaliteli değil ama güzel. Ee, yani aynen güzel arkadaşlar. Yani oyun da müthiş. Şöyle hop. Ah be, çarptık. üç yüz altmış. üç yüz altmışı da döndük. Şöyle şuradan da çıkayım. Arkada bir şey var. Şöyle. Çık sen ne oğlum artık ya. Hop. Tekrar drift'i açayım. Hoppa. Müthiş. Ah be. Arkadaşlar şimdi buradan açalım. Hepsini denemeyi e, şey yapacağım. O on bir dakika olmuş bile video. Oo, ben de hala konuşuyorum. Serbeste geçelim mi? E, burası şehir gibi. Ama şehirden daha farklı. Şöyle. Ben ilk sıfırımı burada çizdim arkadaşlar. Hatta şöyle yapmıştım. Bir dakika. Şu Ranger'ı geçebileceğiz mi? Geçtim. Arkadaşlar şu göbeğe geldim. Ba- e, drift atmaya başladım. Çizgisiz, yani çizgi kaçırmadan drift attım ben burada. Şu anda çizgi kaçırmadan drift atacağım. Ama olmayacak. Çünkü Ah be Honda, ne yapıyorsun? Basık olduğu için rampalardan kendini çeviriyor. Tamam. Şimdi yapacağız. Şöyle. Hadi be Şahin'im. O çarptı. Şöyle bir dakika. Kendisini yan çevireyim. Ve başla. Hadi bakayım aslanım. Ah be, çok mu oraya şey yapmışım. Şu, oldu ya. Bir dakika. Şimdi yapacağım. Çizgi kaçırmadan şey yapmayı deneyeceğim. Tamam, olacak arkadaşlar. Aynen oldu. Şöyle hiç çizgi kaçırmıyor şu an. Hoppa. Çizgi kaçırmadan drift böyle olur. Hem şuraya da sıfır aldık gibi bir şey. Arada orada. Ah be, ne yapıyorsun Kornet? Arkadaşlar şimdi buradan da çıkalım. Limana falan gidelim. Hava e, şey şey var. E, hava alanı var. Ama burası müthiş. Şöyle hız yapmak için şöyle hatta ay şöyle içeri geçip bir hız yapalım arabayla. İbreleri çalışıyor. Hoppa. Yüzü bulduk. yüz yirmi. yüze düşüyor. Bir üç yüz altmış, üç yüz altmış. Bakalım nasıl gideceğiz. Kaç olacağız? Hadi bakayım Şahin. Şu an yüz yirmi. yüze düşürdü kendini. Şu, şu arkadan gelip o rampadan yukarı fırlayacağım. yüz yirmi arkadaşlar. yüz kırka gelir mi bilmiyorum. Dümdüz yol olsa gelir belki. Hop, ellide girdi. Tabii ki de olmaz. Rampaya ellide girdi. Bir sonuna kadar gideyim. Şuradan öyle yapacağım. Oradan buraya seksen, yüz işte. Aynen yüz bulacak. Şöyle geri geri gideyim.
Opa. Tam sıfır. Hadi bakayım. seksen. yüz. Yine olmadı. Uçağı fırlamıyor. yüz yirmi, yüz kırk lazım onun için. Rampa döner mi? Ee, ben ön basık arka kalkıkken denedim arkadaşlar rampa dönmeyi. Şu rampada. Dönmedi. Büyük bir ihtimalle ön basık diye dönmedi. Bakalım bunda dönecek mi? Ah be. Bunda da çarptı. Haydi bakayım. Video on altı dakikalık olmuş arkadaşlar. Ben buradan çıkıyorum şu anlık. Ee, ba-, başka nerede oynayabiliriz arkadaşlar? Bu video bu kadar olsun. Offride var, dağ var. Ee, akrobasi, çöl, kırma, zirve. Bir sonraki videolarda bunları deneriz arka-, artık arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olup like atmayı, oynamamı istediğiniz oyunları yoruma yazmayı unutmayın. Bay bay.